Karanlıkların bekçisi Anubis. Mısır denince insanın aklına çocukluktan beri bildiği piramitler, mumyalar, görkemli tapınaklar gelir. Aklına ilk gelen görüntülerden biri de dergilerde, kitaplarda görmüş olduğu resimlerden beyaz perdenin mumyalı, gamçılı hazine avcılı filmlerinden aşina olduğu köpek başlı tanrı Anubis gelir. Tentinin ünlü meceralarından Firavun'un puruları çocukluk yıllarımızın Anubis resimlerini barındıran ilk görsel kaynaklardan biridir. Karanlıkların, mezarların, mezar odalarının, lahitlerin, mumyaların ve mumyacıların koruyucu tanrısı olan Anubis kimi zaman ayakta, kimi zaman da oturarak mezar tapınak duvarlarındaki resim ve yontularda, heykellerde siyah başlı bir çakal ya da köpek gibi tasvir edilmiştir. Kimi tarihçiler Kurt kafalı bir tanrı olduğunu ileri sürmüşlerse de Nil Vadisi geçmişten Günümüze kurtların yaşadığı bir doğaya sahip olmadığı için bu varsayım ciddi almamış ve rafa kaldırmıştır. Anubis eski Mısır inanışına göre ölen insanların öteki aleme yapmış oldukları yolculuklarında onlara yol gösteren mumyaların hazırlanmasında hem ölü bedene hem ölümlülere rehberlik eden ruhun öteki alemin büyük tanrısı Osiris'in huzuruna çıkmaktan önce günahlarının tartılmasında hakemlik yapan bir tanrı olarak görülmüş. Yine inanışa göre ikonografide insan gövdeli köpek başlığı ya da tamamen bir köpek olarak tasvir edilmiştir. Bu nedenle de karanlıklar aleminin tanrılarından biri en başı en mistik tanrısı olmuştur. Yine inanç biçiminde ölülerin mezarların mezarlıkların bekçiliğini yaptığına mezarları soygunçulardan koruduğuna inanılan bu tanrı öteki alemin yani cennetin tanrısı Osiris'in de sadık bir yardımcısı olarak gösterilmiştir. Öyle ki Osiris efsanesinde kötü kardeşi Seti tarafından öldürülen Osiris'in bedeni parçalara ayırıp Nil suralına attığı zaman Akıntıyla dağılıp kaybolduklarında yükseklerde her şeyi keskin gözleriyle görebilen şahin başlı Tanrı Horusa Anubis'te yardım etmiş, koku alma yeteneğiyle Nil vadisinin kıyısına köşesine savrulmuş Osiris'in parçalarını bulup ortaya çıkarmıştır. Bundan sonra da Osiris'in sevgili eş, eşi Isis bu parçaları bir araya getirip yapıştırarak bandaletlere sarmış. Ardından kanatlarını çırpıp ilahi nefesini vererek o sirisini yeni baştan yaratmıştır. Vurguladığım gibi eski Mısır inanışında Anubis'in en önemli özelliğinden biri de öteki aleme yaptıkları yolculuklarından Ölülərin günahlarını tartması olmuşdur. İnanca görə, mumyalanan ölü mezara yerləşdirildikdən sonra ruhunu Ialu adlı verilən cənnətin bahçələrinə ulaşması üçün öteki aləmdəki yolculuğunda tanrıların yardımıyla bir çox sınab və engellərdən keçərək Osirisin egemenliyi altında bulunan cənnətin qapıları önünə geldiğinde kendisinin büyük bir terazinin başında bekleyen günahlarını tartacak Anubis'in karşısında bulur. Bundan sonra da terazinin bir kafesinde ölünün kalbi, öteki kafesinde edaletin ve gerçeğin tarihçası, matın tüyü günahların tartılması için koyulur. Tartma işlemi yapan Anubis'in arkasında bilgeliğin tanrısı, tanrıların yazıcısı ve muhasibatçısı İbis kuşu kafalı Tot yer almaktaydı. Tot kalemle elinde tuttuğu papyrus üzerine ölen kişinin sevaplarını yazar. Bundan sonra da ruh Osiris'ine yani bir yerden cennetine kavuşmuş olurdu. Anubis'in mumyaları, mezarları koruması, öteki alemdeki rehberlik işlerini kendisinin eski Mısırların gözünde ve gönlünde en önemli tanrılar arasında sokmuş. Başından sonuna 3000 yıllık Mısır medeniyetinin tüm dönemlerinde en saygın tanrılar arasında yer almıştır. Eski Mısır'da Siyah köpeklə özleşdirilən və böyük sayğı görən tanrı Anubis qülti antik Nil vadisinin kimi yerləşimlərində qudsal olaraq tanınılan, köpeklərin mumyalanaraq gömülməsinə nədən olmuş? Kiminlikropol kazılarında bu gün Kahire muzeyində nümunələri görünə bilən bir çox köpək mumyası gün işığına çıxarılmışdır. Eski Mısırlılara göre tanrı Anubis'in en önemli görevlerinden biri de ölen kişinin mumyalanma hazırlanishi süreci içinde mistik ve ilahi gücüyle mumyacıların yardımcı olması, bunun yanı sıra öteki alemdeki yolculuğunu hazırlanan ölü bedene ve ölen kişinin ruhuna rehberlik etmesidir. Bu nedenlerden biri mumyanın hazırlanışı süreci içinde ilahiler, dualar ve büyülü formüller okuyan bir rahip başında genelde ahşaptan yapılmış bir Anubis maskesi taşıyordur. Bugüne kadar birkaç nadir örneği gün ışığına çıkarılmış bu maskelerin en güzel örneklerinden biri bugün Amerika'da Boston Müzesi'nde sergileniyor. Anubis'in mezar tapınak duvarlarında lahit kapaklar üzerinde görülen kendine özgü silüeti eski Mısırlı sanatçıların elinde mükemmel çizgilerle şekillendirilmiş bilasa köpek gibi bir hayvanla özleştirilmiş olması antik Mısır mitolojisinin en popüler tanrılarından biri olmasını sağlamıştır. Nitekim geçmişten günümüze antik Mısır eserleri toplayan toprak altı koleksiyoncuların en çok rağbet ettikleri parçalardan birini oluşturan Anubis heykelcikleri köpek de ilgisini çekmekte. Bu nedenle piyasada çeşit çeşit Mısır çıkışlı Anubis reprodüksiyonları satılmaktadır.